Evet arkadaşlar, gördüğünüz çitleri yapıyoruz. Şöyle baştan. Evet arkadaşlar, deldiğimiz deliklerde bunlar bu şekilde gördüğünüz gibi şöyle görebilirsiniz. Böyle boydan dele dele gidiyoruz bu ipin bittiği yere kadar. Şöyle görelim. Bu şekilde devam böyle gidecek. Gidiyor. Şu şekilde şöyle gidiyor şu anda. Şöyle sonu orası. Şu şekilde gösterebilirim. Şu şekilde şu anda ve bu yan tarafına doğru şu anda kazım yapılıyor. Ya, görünmüyor ama işte çimlerin ve otların büyüklüğünden görünüyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi böyle gidip buradan bu tarafa döneceğiz. Kazma, kürek ne varsa yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bizim işimiz bu. Güneşin alnında bu işi yapıyoruz. Ot, beton fark etmiyor size. Bir de ben bunu tek başıma yapıyorum. Yani arkadaşlar şu anda dinleniyorum. Çok zor. Güneşin alnında bunu yapmak. Siz de arkadaşlar kanala abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim. Abone sayımızı yükseltelim. İzlemeler olsun yine güzel. yirmi olsun, otuz kişi olsun fark etmiyor ama güzel izleniyor en azından. Sizlerin desteğini bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Evet, bu da bizim Joe. Şu anda yatıyor.